Evet canlarım, şükürler olsun biz hastaneye geldik. Ama orası neresi diye sorarsan şöyle göstereyim sana hastanenin önü. Burası Karadeniz. Ay kuşlara bak. Bunlar da kudurdular bugün. Ne oluyor kız? Aa! Çıldırdılar, şunlara bak. Neyse bak, duyuyor musun seslerini? Aa, çok güzeller valla. Neyse burada dedik açık oturalım. Bir yarım saatimiz falan var. Hatta belki de daha da azaldı. Şöyle oturalım bak, böyle bir şey yer var burada. Oturalım dedik açık şöyle manzaraya bakalım değil mi? Her zaman böyle tepeyi nereden bulacaksın? Güzel ama değil mi? Aa bak hastanedeyiz. Ha, şu aşağıdan doğru ineceğiz şimdi ultrason yerine. Oğlum bir ultrason çekilecekti dedim ya, 22'sine ultrason günü verildi diye. Orada şimdi bekliyoruz. Oğlum da su içecek. Şu 1,5'luk şeyi, suyu bitirmesi lazım. Az çok bilirsin sen bunu. Öyle işte oturuyoruz bakalım, bekliyoruz. Birazdan gideriz. Ondan sonra inşallah sonucumuz da iyi çıkar da iyi haberlerle döneriz inşallah eve bakalım. Ultrasonumuzu çektirdik. Çok şükür. Sağa dön, sola dön, işte <laughs> sırt üstü yat, yüz üstü yat. Oğlanın ultrasonu verdik ama niye çöp kutusuyla orada karşılıklı oturuyorsun diye sorma. Öğleden sonraya kaldık. Şey dedik işte doktorumuz son bir dedi test daha yapalım dedi. Ama ultrasonda gösterdik ona, korkma dedi. Hani korkulacak bir durum yok dedi. Çok şükür Allah'ıma. Sol böbreğinde dedi hafif dedi böyle bir büyüme var dedi. O da işte sıkıntı yapmaz dedi. Vallahi tost söyledik. 2 tane paşam yedi, bir tane ben yedim. Ay çünkü o şeyden önce buraya gelmeden önce kahvaltı yapmadı. Ben eşimden yine biraz tırtıkladıydım da. Şimdi dediğim gibi öğleden sonraya kaldık. İşte sonucunu bekliyoruz. Saat şu an kaç oğlum?
12.
Bak saat daha 12. 1.30'da mı açılacak burası? Tabii 1.30'da mı ne açılıyor? 1,5 saat daha buradayız. Artık bu çöp kutusuna ne kadar bakışırız, kaç bardak kahve içiyoruz bilmiyorum. İşte bak buralardayız. Ha, şeyde bak Rüzgar'ın doğumunda şuranın arka tarafında yatmıştım orada. Orada bir şey vardı, orada yattıydım. Hatta gelip bakıyorlar. Burada mıydı Nevzat? Şurada mı yattıydım ya? Bu oda mıydı?
En üstün bir altı, soldan sağ.
Ha, en üstün bir altı, soldan bir sağymış. Bak hatırlıyor. Rüzgar'ın doğumunda burada yatmıştım. Bak şurada köşede bir yerde. Bunda daha aşağıdaydım. Aşağıki hastanedeydim. SSK'daydım. O zaman daha burası olmamıştı. Yani kurulmamıştı. Burası sonradan yapıldı. Ama iyi. İşte bakışıyoruz. Çöp kutusunun size selamı var. Ne Kız bak biz var ya her gittiğimiz yerde bir tane buluyoruz. Şunu güzel bak, bu da yavru. Yavru derken böyle tabii bizimkiler kadar değil. Ama kırpık hanımefendisi görmesin kıskanır. Bak şey şurada oturuyordu. Bak iki tane de kara kız var burada. Bak biri burada. Biri nereye kaçtı?
O da ağacın altında.
Bak o da ağacın altında. Bak, iki tane kara kız var. Hatta Holland diyor ki anne diyor iki tane siyah kedi birden geldi. Kara kedi diyor kısmetimiz mi kapanacak diye. Dedim bir şey olmaz. Bak görüyor musun onu? Kız sen çok güzelsin. Daha bebek kız. Baksana benim rüzgarım gibi ne bebek ne büyük. Tam rüzgar bak gidecek ama bak gidecek. Gitme gel tost olsa durursun. Tost bitince geldin. Niye öyle yaptın? Ay maşallah şuna. Bak pis pis pis. Bak bakayım pis pis pis. Bakmıyor da bak. Bakmıyor da bak. Kız bakayım bakayım. Bakayım. Ay çok tatlısın çok çok. Ay yavrum benim. Bak bak oğlum da nasıl seviyor bak. <laughs> Uzatma daha diyor. İyi hadi kapatıyorum dur. Bakalım otur.
İş lan git hadi.
<laughs> Bak sinirlendi ya. Neredeyse tırmık atacak. Bak nasıl bakıyor bir de bak.
Attı. Atacak değil.
Tırmık atmış. Seni sıpa seni. Ama bak daha bebek bu. Şimdi biz şeyden indik. Otobüsten indik. Gelişmeleri sana evde anlatıvereceğim. Bak burayı nasıl yapmışlar. Gördün mü şemsiyeleri ne kadar güzel olmuş. Burası şey bak şuradan Emrah Çarşısı'na giriyoruz. Çarşı merkezde burası. Ama ne caddesi olduğunu sorma bilmiyorum. Ama bak çok güzel olmuş bence. Biraz böyle ışıktan dolayı şey görünüyor ama tabii oradan ışık geldiği için. Baksana çok güzel olmamış mı? Vallahi ben buraya bayıldım. Ya şurada bir tane ayakkabıcı var köprünün altında. Oraya eşimin ayakkabılarını götüreceğim de inşallah olursa bir boyattıracağız. Rengini falan değiştireceğiz. Tabii inşallah olur. Adam dört gözle bekliyor inşallah olur diye. Ama bak gerçekten burası harika olmuş. Bayıldım. Başka yerlerde görüyorduk böyle. Buraya da yapmışlar yani. Gelişme var kız vallahi billahi şuraya bak. Neyse. Hadi gidelim şimdi şu ayakkabıları da verelim ondan sonra artık ev. Bir de Seçal'dan da bir şeyler aldık. Para da tutmadı kız, 126 lira mı ne tuttu? Başka bir yerden alsan vallahi daha pahalıya geliyor. Bu Seçal hakikaten uygun. Burada da müzik var. Geniş hemen çıkalım. Şuradaki ayakkabıcıda şimdi şeyleri vereceğim. Ayakkabıları vereceğim. Ondan sonra şuradan otobüse. Evet canlarım, tekrardan selamun aleyküm diyeyim. Siz şimdi beni eve gidecek diye beklerken orada pazarda ne işim var diye sorarsın belki. Ne yapıyorum biliyor musun? Ertesi gün oldu. Ben dün burada bir yere bir evrak verdiydim vergi dairesine. Onu bırakmaya, ya daha doğrusu aldım. Bugün bırakmaya geldim. Sonra hani eşimin ayakkabılarını verecektik ya. Eşimin ayakkabılarını da verdim. O da ayrı bir mesele. Onu almaya geldim bugün ama alamadım. Bir iki saat falan bir süresi var dedi. Daha dedi yapamadım dedi. Ben de ne yapayım dedim. Bugün de çarşamba buranın pazarı. Sebze pazarına gittim, şöyle bir şeyler aldım. Onlar evde gösterin fiyatlarını falan. Pastaneden de çocuklara şey aldım. İşte poğaça, bir de ne? Simit aldım. Pastane simidini benim ufak oğlan çok seviyor. Normal simidi sevmiyor. Hem dedim burayı gezeyim. Şimdi sebze pazarını <laughs> hakladık. Şimdi giyim pazarındayım. Bakayım neler var. Belki şöyle kafama uygun bir şey bulursam alırım. Baksana cıvıl cıvıl değil mi?
Bak her yer kıyafet. Seç beğen al. Hem şöyle parçacılar var. Şimdi bakacağım ben bu parçacılara. Eğer böyle güzel şeyler bulursam şey yapacağım, size göstereceğim. Güzel şeyler bulursam derken yani bakacağım, karıştıracağım işte. Bak burası 75 lira ama elimde şimdi poşetler varken nasıl çekeceğim onu da bilmiyorum. Şurası 50 liraymış. Şöyle bir bakayım ben. Tekrar gelip göstereceğim size. Şimdi öbür parçacıda bir şey bulamadım ama bak burası 35 lira. Şöyle göstereyim renklerini. Çocuk tişörtleri bak çok güzel. Kız çocuklarına göre. Burası 35. Şöyle gidiyorum. Yine kız çocuklarına göre şöyle taytlar var. 35. Şurada bir sürü şey var ama elimde poşet varken gösteremiyorum. Burası 75 lira. Bak bir sürü tişört. Alt var, üst var. Burası da 50 lira. Şöyle tişörtler var. Evde giymelik yani. Gayet güzel. Şurada bak az önce baktığım yeri göstereyim sana, dur. Burası bak 50 lira. Şöyle göstereyim. Bak bunlar gerçekten güzel. Şuna bırakayım artık elimde. Heh. Bak şöyle şeyler var. Eşofmanlar var. Bak gece giymeye, evde giymeye. Bunlar 50 lira. Bak şunlar da güzelmiş. Rengi falan. Ay ne zevksizsin dersin şimdi belki oradan ama yok kız gerçekten güzel bak. Tiril tiril şuna bak, şıkır şıkır. Bu 50 lira. <clears throat> Bir de şöyle var bak şeyli. Ne diyorlar buna, puantiye mi? Yok bu puantiye değil ya. Bak önünde ipi de var. Ha bak bunlar 50 lira. Şurada şeyli var. Neydi bu, tweety mi? Heh, tweety'ydi herhalde. Tweety'li var. 50. Bunun da ipi var tabii ön tarafında. Şu tarafta bunların aynısının kalplisi. Burası da 35. Kalpli olanlar. Bak şuradaki şey olan çok güzelmiş değil mi? Bak yollu yollu olan. Bak tepedekiler de bunlar askıdakiler. Hepsinden burada da var zaten. Seç beğen al. 50 lira. Ama bak gerçekten şuna bayıldım. Bak şu çok hoşuma gitti. Bak. Güzel değil mi? Neyse ayakkabının yapılmadığını şimdi sevinsem mi acaba? Yoksa burada böyle gezme fırsatı nerede bulacağım ben? Geleceğim de Zonguldak pazarına gezeceğim. Bir kere geldiydim işte. Onda da tesadüf olduydu. İşte bugün de bak şu da köy asker şeysine benziyor sanki ama değil. Olmaya çalışmış ama olamamış. Bak şu var. Bak şöyle. Güzel burası da. Kaç? 50 liraydı. Şimdi öbür tarafa doğru gidelim bir de onlara bakalım. Baksana burası bayağı büyük. Bak o hafta pazarı gezdiğim zaman tabii bayağı oldu. Burası 35 liraydı. <laughs> Ne yapsın adamcağız, piyasaya uymuş, burayı 50 lira yapmış. Bak burada ne alırsan 50 lira. Bak şöyle çok güzel kaplar var. Şöyle çöp kutusu var. Bulaşıklık var. Ay bak şu çok güzelmiş. Gerçi ben artık şey yapmıyorum. Elimde yıkamıyorum bulaşıklıkları da. Bulaşıklıkları zaten elde yıkayamazsın. Bulaşığı yıkarsın. Ah Yıldız. Ay bak şey deterjan kutusu, bu da 50 lira. Geçen bir, neredeydi? Japon, bir milyoncuda gördüydük. Bir milyoncu diyoruz artık ona. 45 lirayla 40 lira mıydı neydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bak bu da 50 lira.
Şunlar bak kahvaltılıklar. Küçük küçük şeyler, kaplar. Bunlar da güzel. 50 lira. Şöyle bak boy boy var. Bunlar 50 lira. Yalnız bu arada poşetler de elimde ha. Sen çekivereyim diye bunlara. Ay şu saksı çok güzel. Şu saksıya bayıldım bak 50 lira. Şey hamur kabı. Kovalar. Şurada şöyle bak tepsiler var. Bak bu tepsiler. Bunlar da 50 lira. Yani şurası komple burada ne gördüysen 50 lira. Şurada da var bir şeyler ama bunlar tabii hepsini tek tek fiyatını sorup şimdi <laughs> satıcıyı delirtmenin manası yok. Ben size şöyle gösterivereyim. Böyle gidelim. Ama güzel bir şey görürsem şey yaparım tabii, sorarım fiyatını.
Mallar geldi abla. Şunu göstereyim.
Aynen.
Şunlardan geldi.
He, vallahi dur geleyim.
50. Bu da geldi bak abla. Bunlar geldi. Şu geldi.
O ne kadar o şey? Doğrayıcı ha?
75.
Bak fiyatı da iyiymiş, 75 lira.
Bakın şöyle bir şeyimiz geldi.
Bu ne? Ne işe yarıyor şu?
Bunlar çerezlik, lokumluk.
Ha. Ha çerezmiş, lokumluk. Bak çok güzel. Ne kadar dedin onu?
İstersen 50. İstersen şunlar da var, bunlar var, bunlar var.
50 lira. Ay çok güzeller.
Yarı zaten yarı malzeme geldi.
YouTube'a koyacağım.
Ha.
Ha, aynen. Şu bardaklar ne kadar?
Gel. 50 abla.
Bak bunlar da 50 lira. Şeyden uygun. O ne var? Hani bir milyon önce gezdik ya, vallahi oradan uygunlar. Baksana şu 50 liraya bedava. Çok güzel. Vallahi bayıldım.
50.
Bak sağ olsun, bak anlayış gösterdi. Söyledi fiyatlarını.
Ne kadar bardaklar?
Güzel bak şöyle gel buraya vallahi Zonguldak buraya buradaysan gel buraya yani. Bak çok güzel. Fiyatları da gayet uygun. İyiyim de inanma. İnan ki şunlardan aldım.
Kartonunuz var mı?
Bak eve gidince de gösteririm. Sağ olsun kardeşim tek tek hepsini kontrol etti. Abla bak dedi şimdi dedi 40 yok dedi. Bak aldım, dayanamadım, ne yapayım. Bunun önünden yeter ki geçme yani. Ama gerçekten bak şu parçalar falan çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti ya. Mayışımı alayım öyle <laughs> geleceğim dermişim. Neyse kardeşim kolay gelsin. Kolay gelsin. Şimdi gidiyoruz artık. Bakalım inşallah ayakkabılar olduysa. Ay vallahi sinir bastı ya. Gerçi bunları kilimden yapacağıma yarın buradan yapmış oldum. Bir tek marketten bir şey alırım. Artık dediğim gibi ayakkabılar da olduysa artık alayım da gideyim ya. Vallahi karnım da acıktı. Çocuklardan ayrı bir şey de yemek istemiyorum. Onlar da evdeler. Ay ne yapayım? Aa bak şuraya da gezelim seninle giderken. Bak. Ha makyaj yapıyor musun da oraları geziyorsun değil mi? Hoşuma gidiyor ama yapmıyorum, beceremiyorum. Palyaço gibi çıkartıyorum kendimi inan ki. Baksana ne güzeller. O gözlere bak. Böyle gözümüz oldu da şey çekmedik mi rimel? Yine şükürler olsun gören gözümüz var. Allah'ıma bin şükür. Şöyle gidelim. Tam artık gideyim yeter. <laughs> Değil mi? Bu kadar gezdim yeter. Ay bir şey diyeyim. Eve geldim ama bu ne sıcak. Allah'tan şu kadar az almışım yoksa gerçekten taşıyamayacakmışım. Yani bugünün sıcağı hakikaten ayrı bir sıcak ya. Şimdi sana şu aldıklarımı kısaca gösterivereceğim. Çok bir şey almadım zaten dedim ya taşıyamam diye. Bir de şey vardı. Ne vardı? Ayakkabı vardı. Elimde başka ne vardı benim kız? Ha bir de bardak aldım. Onu da göstereceğim sana şimdi.
Bak burada salatalığım var. Bunu seçtim, 12 liradan aldım. Yani 12 liraydı ama ben bunu 10 liralık yaptırdım. Fazla hani şey yapmasın diye, dolapta fazla kalmasın diye. Taze taze alırım diye. Bu ne kadar, bak patlıcan da bunun poşetini yırtmış. Neyse. Bunun kilosunu 30 liradan aldım. Yarım kilo aldım. Çünkü bir kilo alırsak ben bitiremiyorum. O yüzden o da dolapta çürümesin diye şey yaptım. Şunu 10 liradan aldım şunu. Bir demet maydanoz 10 lira. Neyse, yapacak bir şey yok. İnsanlara da hak veriyorum artık. Üzümü aldım. Bak bu üzümün de kilosuna kadardı kız. Üzüm de 30 liraydı. Bunu da tam 30 lira şey yaptım. Hatta biraz fazlası var abla kalsın mı dedim. Kalsın, 35 lira. 35 liralık aldım bunu. Ama kilosu 30 lira. Şunu da bir yerde bakıyorsun 25, bir yerde bakıyorsun işte 20, bir yerde bakıyorsun 15. Bunu 10 liraya buldum. 10 liraya aldım patlıcanı. Şimdi bundan yemek yapacağım. Bir de dolma biber yapacağım. Biber dolduracağım yani. Bunu da kilosunu 30 liradan aldım. Ne yapacağım yavrum, yani yapacak bir şey yok. Bunu da hatta ne kadar gelirse onu tart dedim. Bu kadarı yani şöyle bu 20 lira tuttu. Bu da 20 lirada. Ha, bardağımı göstereyim sana, dur alayım geleyim. Evet, bardağım da bu. Hemen sana şöyle göstereyim. Kız zaten orada gördüydün de. Bak sağ olsun o şey satıcı çocuk. Vallahi dedi ki böyle hepsini çıkardı tek tek. Abla bak dedi, hepsinde dedi. Hani hiçbir sıkıntı yok. Hepsi de sağlam dedi. Ama çok güzel değil mi bardak? 50 TL. Hatta şey diyor ki eşim, kız diyor geçen de bardak aldıydık ya şeyden 1 milyoncudan 25 lira indirimdeydi de. Kız sen bardağımı yatacaksın diye ne yapıyorsun diyor. Kafemi açacaksın da benim mi haberim yok diyor. Dedim sus. Önce dedim bir bardağa bak, ondan sonra şey yap. Yorum yap, ama bardağı görünce gerçekten çok beğendi. Zaten bana takılıyor. Aldığım şey sağ olsun laf etmez. Ama bardaklarım gerçekten güzel değil mi? Çay çok sevmem ama olmadı Nescafe içeriz bundan, yapacak bir şey yok. Neyse hadi ben güle güle kullanayım bunları. Bir yandan da artık yemek işine girişeyim. Çünkü sana anlatacaklarıma bak, birazdan geleyim. Canlarım, yemeklerimi de pişirdim. Patlıcanlı patates yemeği yaptım, kıymalı, ama bunu unuttum da nane koydum ya ben. Neyse öyle de yeriz. Şu dolmanın içini hazırlarken nane koydum ya. Sen de aldım gittim bunun da sosuna koydum. Artık öyle yenecek, yapacak bir şey yok. Dolma biberlerim de böyle. Yarım domates vardı sabah kahvaltısından kalan. Onu şunlara koydum. Bir tane kaldı şurada tepede. Hatta bu fazlalık ama olsun. Şimdi onu dışlamaya gerek yok. Bunu da hemen şöyle bu kapağını koyuverdim. Ben domatesi daha çok seviyorum bunu. Yemeklerim de oldu. O arada evi de sildim, süpürdüm. Paspasları sereceğim. Bugünkü işim de böylece inşallah bitmiş olur. Bu arada sana şu gösterdiğim yara ne biliyor musun? Bak bir de burada var. Aha bak. Bu yara biz hani hastanede bekliyorduk ya. Şeyde oğlanla beraber öğleden sonra bekliyorduk. Orada sinekler kız geldiler, terlikle gittiydim. Yediler yediler bu ayaklarımı. Bak bunlar eskiden kalan yaralar. Tabii bir önceki yaralar, sinek yaraları. Bak bunu da şöyle inan olsun orada o kadar sinirlendim ya, o da çok beni böyle yediler ki kaşıdım kaşıdım, bak kız yakmışım ya. Deriyi görüyor musun? Bir de bunun arabada başına gelen sandiği vereceğim. Bak bunu da ta yeni yaptım. Bunu dün yaptım işte o hastanenin orada. Bak sandiği vereceğim. Kız gördün mü ayağımın halini?
O şeyde işte ben Nescafe içtim dediydim ya dün. Oğlanla beraber tost yedik hastanenin önünde. Kız bu sinek var ya, şimdi Allah biliyor ya, şey yaptım, salına salına geçiyor. Şey yaptım bak, üşendim böyle yere eğilip de bunu kaşımaya. Elimden tırnağımla iki kaşımamışım. Belki tırnağımla kaşısaydım daha iyi oldu. Bu topuğumla kaşıdım ben bu ayağımı. Kız ondan sonra bu bir yanmaya başladı hastane önünde ama kavruluyor sanki böyle üstüne tuz dökmüşsün. Neyse dur şu kapıyı kapatayım geleyim dur. He onu diyorum sana. Ondan sonra orada bir yanmaya başladı bu. Sanki var ya tuz dökmüşüm kız. Öyle çok yanıyor ki anlatamam sana. Neyse dün akşam böyle biraz bu kızardı. Ama gece böyle yine sızlamaya başladı. Böyle bir de korkuyorum enfeksiyon falan kapacak diye. Bir de o mersol falan böyle oksijen onlarla temizleyemiyorum. Çünkü çok acayip yanıyor. Hani böyle işte diyeceğim o kadar çok şey dayanamıyorum. Hadi kedi yarasını görmüş de hani bir şey derler ya, hani onu şimdi söyleyemedim burada, sen anlarsın onu. Onun gibi bir şey oldu ama gerçekten çok yanıyor şey, sana anlatamam. Ondan sonra bugün sen bir de bu pazar poşetlerini, gerçi onları yerleştirdim de, pazar poşetlerini de normalde önce ikili koltuğa oturduydum otobüste gelirken yanıma koydum. Sen bir de tabii şey gelince yanıma birisi oturunca bir tane amca oturdu. E şimdi adamı al bunları kucağında tut diyemezsin. Poşetleri yere koydum. Kucağımda tutamam çünkü biraz fazlalardı. Ta o ayakkabı falan başka bir şeyler vardı işte bardak mardak. Ondan sonra sen onu yere koydum. Dolmuş bir de böyle dar, tamam mı, tıknaş gibi. Sen o poşet ayağıma denk geldim, ayağımın üstüne, bu yaranın üstüne. <coughs> Poşet oraya yapıştı mı? Ama akıyor yani. Poşet oraya yapıştı mı? Kız o nasıl yanıyor, nasıl yanıyor. Zaten otobüsün içi sıcak. Ayağımı zaten gımıldatamıyorum. Poşeti de alamadım mı üstünden. O ara yaktı iyice böyle keyifli keyifli yaktı yarayı. Sonuç olarak bu bak hala ta yanıyor, hala ta akıyor yani öyle. Tövbe hani yine birazcık belki midem bulanır ama ne yapayım şey inan ki çok yanıyor. Dün de vergi dairesine gittim işte şey verdim, evrak verdim. Daha doğrusu evrağı ben dün aldım bak gene yanlış söyledim. Pazarda da aynısını yaptım. Dün evrak aldım oradan, dilekçe aldım. Hani bu maske zamanı, pandemi zamanı maske takma cezası vardı ya, eşim ona İstanbul'da ceza yedi. Daha doğrusu maske cezası değildi herhalde, maske boş için karıştırmıyorum. Maske cezasından işte para ödedik 2600 lira. Onu tekrar devlet geri veriyor ya. Onun dilekçesini dün akşam eşime doldurtturdum, bugün bırakmaya gittim. Onu da tabii üstünden biraz zaman geçtiği için biz hani ödendi evranı falan bir yere koymadık. Hani makbuzunu, hani ödediğimize dair makbuzu. Kim bilir nereye attım ben onu. Onu soruyor bana. Dedim ki dedim bende yok. Onu buldular işte makbuzu. Eşimin işte nerede ceza yediğini falan buldular. Bekle Allah bekle. Ondan sonra dedi ki bana git bunu alt katta kayıt et diyor. İyi kayıt et dedim. Bir daha çıkardım yukarı ona verdim. Neyse ondan sonra tabii dün o verdiğim ayakkabıları da ben oranın sahibine vermişim. O da elemanına söylememiş. Ana ben gittim baktım ayakkabıyla bakışıyoruz. Ayakkabı dolabın üstüne aynı duruyor, hiç işlem yapılmamış. Oh ne yapayım dedim boş ver. Dedi ki abla dedi sen dedi bir iki saat falan dedi şey yapar mısın dedi. Hani bir iki saat sonra alabilir misin? La şimdi kilmeye mi gelin? Orada mı gezin? Ayaç gibi orada mı dikilin? İyisin dedim bugün buranın pazarı. Ben pazar işini halledeyim. Yarın da perşembe buranın pazarı ya. Dedim aşağı inmeyi verin işi. Ne yapayım? Bir de gittim bu bardakları aldım. Kız hakikaten çok hoşuma. Nerede kız? Bir göstereceğim bak bir daha göstereceğim. Kız hakikaten çok hoşuma gitti bak.
Ay baksana ne kadar güzel değil mi? Ne kadar kibar, ne kadar şık. Böyle derken şimdi pat diye patlatmışım bunu nazardan. Neyse canlarım işte öyle. Ayağımın hali ortada. 2 gün Zonguldak'a gittik geldik. İşte neydi? Dün biz ne için gittiydik ki? Bir şey için gittiydik. Ha uşağın şeysi, hastası işi için gittik işte. Yani gittik de gittik, gittik de gittik. Hatta eşimin iş şeysini, tişörtünü şu alt kısmını bana dedi kestiriverir misin? Yani 4 karış falan dedi, böyle kestiriverir misin? Çok uzun tişörtüm dedi. İnan ki onu çantaya koydum, çantada gezdirip Zonguldak'a tekrar eve geri götürmüşüm. Yani inan ki aklıma gelmemiş. Olsun, onu da uşak indi şey yaptı, hallediverdi. Ben şimdi paspaslarımı yerleştireceğim. Yemeklerimi de yaptım gördüğün gibi. Dolapta ne var? Tarhana çorbası var. Acaba şu tencerene bakayım dedim. Bir de baktım tarhana çorbasıymış. Yaptığımı unuttum. Yaptığımdan haberim yok. Tarhana çorbası, işte biber dolması, patlıcan yemeği, yanına bir de yoğurt koyarım kendime sarımsaklı ayrı. Dolmanın şöyle yatmaya. Ondan sonra işte şey koydum gene, o erik sularını koydum. Biz erik sularını bütünüyoruz. Az bir şey kaldı. Çok az kaldı valla. Çok beğendim. Böyle içiyoruz. Yazın içmeyeceğine kışın içeceğim bunu değil mi? Neyse canım. Bugün de bugün bu kadarlık olsun. Valla en çok sana pazarı gezmeye çalıştım ama bir şey söyleyeyim sana. Bak Zonguldak pazarında orada işte bu giyim pazarına gidersen bu şey aldığım çocuğun yanına muhakkak git bak. Kardeşim benim. Valla o kadar kibardı ki böyle, o kadar şeydi ki. Hani müşteriye eleman çeker derler ya, hakikaten öyleydi. Allah razı olsun. Çok da güzel ilgilendi. Bunları bardakları çıkartıyor çıkartıyor göster. Abla bak bunda bir şey yok. Abla bak bunda bir şey yok. Hatta YouTube'a koyacağım deyince sevindi. <coughs> Hani abla bizi YouTube'a falan koymuş. Tabii ben kapattıktan sonra biraz daha onunla muhabbet ettik. Neyse canım, bugünlük benden bu kadar olsun. Ortalık yanıyor. İnan ki piştim. Bugünün sıcağı ayrı bir sıcak. Bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın inşallah böyle bu saatlerde görüşmek üzere diyelim. Bazı video yükleyemeyen, bazı yükleyen, işte her akşam olmuyor, denk gelmiyor, ne diyelim. Benden yana hakkım varsa bin kere helal olsun. Sen de hakkını helal et. Videoyu kapatamadığımın farkındayım. Artık idare edivereceksin. Sıkılırsan kapatıverirsin. Hadi görüşürüz. İnşallah yarın akşam aynı saatlerde görüşmek üzere. Benden bugünlük bu kadar. Çenem gayrı ağrıdı. Hadi bay bay.